Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda siyah galaxy fishbone tankımıza bir göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bakın, şu erekmosumuz çok ciddi manada bir büyüme gösterdi. Neredeyse artık suyun tepesine varacak. Akvaryumun arkadaki üçte birini falan da kapladı. Yakında buna müdahale etmemiz gerekecek. Yoksa burada hiç karides göremeyeceğiz. Fissidens furcracea'mız, Eriocaulon malayatorumuz, arkada bu sefalandralarımız, onlar biraz dağıldı. Ortada Fissidens Fox bitkimiz aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu akvaryumda şuraya bir yem attım. Karideslerimiz buraya toplandılar. Filtreyi kapattım, yine çok fazla gürültü yaptığı için, onun için karidesler heyecanlı bir şekilde geziniyor şu anda. Ee, arkadaşlar bakın, bu karides iyi, hemen önümüze geldi, çok sevindim. Bu karides bu tankta doğan yavrulardan bir tanesi ve şu anda karnı yumurtalı arkadaşlar. Ee, F bir yavrularımız, yani bu tankta doğan ilk yavrularımızın içinde ilk yumurta alan karidesimiz bu. Güzel bir galaxy fishbone diyebiliriz bu karides için. Sırt çizgilerinde hafif kesiklik var ama yine de spot düzeyi ve kafadaki skunk çizgisi oldukça iyi. Bu karidesimiz ilk yumurta alan dişimiz oldu arkadaşlar. Bakın karidesimizin şey tankımızın e, seviyesi oldukça iyi. Karideslerimizin çoğunda birçok spot var. Arada spotu az, seleksiyon dışı yapılacak karidesler de var. Ama pek çoğunun spot düzeyleri oldukça iyi durumda arkadaşlar. Şu arkadan gelen bir tane erkek var. Bu sefalanların arkasında. Biraz sonra size onu göstereyim. Bakın. Karideslerimiz şu anda tankı geziyorlar. Ee, yüzün üzerinde yavrumuz var burada. Oldukça iyi durumdalar. Pek çoğu da bir bir buçuk santim aralığına geldi. Bakın filtrenin üzerinde de bir sürü karidesimiz var. Bitkilerin içinde bir sürü karidesimiz var. Şimdi e, bakın arkadaşlar, şu erkek, şu ekranda gördüğümüz erkek karides e, farklı bir koloniden gelme. Buradaki genetik zenginliği arttırmak için almış olduğumuz erkeklerden bir tanesi. Bir diğeri de şu bitkilerin içindeki erekmosun içindeki erkek. Bu iki erkek farklı koloniden gelme. Onun dışında bu tankta biliyorsunuz e, Snowflake geni de mevcuttu. Bakın şu bir snowflake erkek. Snowflake dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Karidesin spotlarının, yani noktalı görünümünün gövdesine de geçmesi durumuna snowflake diyorduk. Ee, hemen bir örnekle gösterelim. Mesela bakın şu az önce bahsettiğim erkek karidesin kafa kısmında, karapasında spotları varken gövdesinde yoktu. Ama bu karidese bakın. Bu karidesin gövdesinde de spotları var. Birazdan bu snowflake formundaki karidesleri ayırıp bir yeni bir koloni oluşturacağız. Bakın bu da snowflake dişimiz. Kolonideki herhalde en güzel karidesimiz. Bu dişiyi ve iki erkeği alıp aynı kırmızılarda yaptığımız gibi yeni kurulum tankımıza yeni bir kan oluşturacağız diyeceğim ama bir dakika. Bu karidesimiz yoksa yumurta mı aldı? Arkadaşlar iki gün önce karnı boştu bunun ama şu anki görüntü sanki yumurtalı gibi geldi bana. Bir kontrol edeceğim o yüzden. Şöyle yakaladım şimdi karidesi. Evet, şöyle bir bakayım. Hmm, evet arkadaşlar. Bu dişimiz yumurta almış. Yani buna <laughs> üzüleceğimi hiç düşünmezdim ama şu anda Snowflake dişimiz yumurta almış. O nedenle e, Snowflake akvaryum kurma planımızı biraz ertelemek durumunda kalacağız. Çünkü şimdi bu tankta iki tane Snowflake erkek, iki tane Galaxy Fishbone erkek var. E, bunlardan hangisinden yumurta aldığımızı bilmiyoruz. Yani yavruları bunun Galaxy Fishbone da çıkabilir, Snowflake de çıkabilir. O nedenle bu yavruları burada bırakması daha mantıklı olacak gibi duruyor. Bu planımız böylelikle suya düşmüş oldu. Aslında bu videoyu biraz da o yüzden çekiyordum ama şimdilik Snowflake tankı kurma planımız biraz bekleyecek gibi görünüyor arkadaşlar. O zaman biz şu tankımızdaki karideslerimize tekrardan bir göz atalım. Bakın artık burada arkadaşlar çok fazla sayıda seleksiyonluk canlı yok ama yine de bir seleksiyon yapılacaksa onun zamanı geldi. Şimdi şöyle bir seleksiyon dışı bırakılabilecek canlılar var mı diye bir bakalım. Şurada bir tane karides gördüm. Bakın arkadaşlar bunun spotu az. Bu daha çok skunk formuna benziyor. O yüzden bu karidesi erkek olma ihtimaline karşılık bu tanktan alalım. Çok fazla canlımız var. Böyle e, kritik karideslere hiç tahammül etmemize gerek yok arkadaşlar. Bakın şurada yine bir e, spotu var bu karidesin ama yine de bakın Nokta halinde üç tane spotu var. Ama yine de çıkartacağım çünkü çok fazla düzgün karides var arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bakın şuraya bakın. Her yeri spot olan canlılar var. O yüzden bu karidesleri beklememe gerek yok. Şu karidesi de çıkartayım. Bunlar aslında düşük ila orta grade arası çıkan karidesler. Yani tabi bu tanktan çıktıkları için yani mesela arkadaşlar şu karideslerin kardeşi onlarda. Yani potansiyelleri yine yüksek. Bu şekilde karidesler verecekler ama e, biz en iyiye uğraşıyoruz. En iyisi olsun istiyoruz. O nedenle elimizde canlı da bol olduğu için o karidesleri beklememize, tutmamıza gerek yok arkadaşlar. O karidesler başka bir tankta üremeye devam etsinler. Biz burada sadece en iyileri bırakalım. Bakalım başka seleksiyona alacağımız, almayacağımız, üretime katmayacağımız karides. Şöyle bakıyorum. Yukarılara bakalım. Oralar biraz karanlık su üstü bitkilerinden dolayı. O yüzden öndekileri göstereyim size. Şu ortalara doğru bakalım. Onun da spotları var. Ha, şurada bir karides daha gördüm arkadaşlar. Şu karidesi de seleksiyon dışı yapacağım. Yani normalde normal bir koloni kurduğunuzda yüksek grade'leri bu şekilde aralardan seçersiniz. Biz burada düşük grade'leri seçiyoruz. Bu koloninin genetik genetiğinin ne kadar zengin ve düzgün olduğunun göstergesi arkadaşlar. Zaten Skyfish'ten gelme. Bazı arkadaşlar bilir. Koloni dünyanın en iyi üreticilerinden birinden gelme. Hemen kendini belli ediyor zaten. Bakın karideslerin görüntülerine bakarsanız oradaki yem savaşı devam ediyor. Ben size bu arada şöyle etrafı biraz göstereyim. Bakın arkadaşlar. Spotlarımız, çizgilerimiz hiç fena. Bir tane daha seleksiyon dışı yapabileceğim bir karides gördüm şurada. Evet, onu da çıkarttık arkadaşlar.
Şu erkek, Snowflake erkeğimiz. Hemen arkasındaki dişi Snowflake dişimiz. İnşallah Snowflake erkekler tarafından döllenmiştir. Çünkü ee, istediğimiz projelerden bir tanesi de oydu. Artık onlar bu tankta hayatına devam edecek. Bu arada bu tankta Snowflake yavru var mı? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Şu karides, yani gövdesinde bir iki nokta var ama tam Snowflake diyemeyiz açıkçası. Bakalım. Gövdesinde Snowflake noktaları olan karides arayalım yavru. Ee, şöyle inceliyorum. Birkaç tane görmüştüm ama şu anda bulamıyorum bunları. Zaten bu tankta büyümelerine izin vereceğiz. Büyüdükçe bu fishbone'luk, snowflake'likte biraz değişmeler oluyor. Mesela bu az önce gösterdiğim damızlık ayıracak, ayıracağımız karidesler eskiden bu kadar iyi görünmüyorlardı. Sonradan yani tam damızlık hale gelince bu kadar iyi görünüme kavuştular. O nedenle acele etmeyeceğiz. Şu ilerideki karides belki dönüşebilir sonradan. Şimdi orası karanlık yere geldi ama öne gelirse gösteririm size onu. Birkaç tane gövdesinde noktası olan görmüştüm arkadaşlar ama şu an bakın. Şu karides belki dönüşebilir. Şurada bir tane daha seleksiyon dışı olacak canlı var. Yani tabi dip bucak tüm canlıları taramadık şu anda ama yani seleksiyon dışı yaptığımız karideste yüz tane de beş altı taneyi geçmedi. on taneyi geçeceğini zannetmiyorum. İyi bir koloni. Halbuki arkadaşlar bizim başlangıç canlılarımızı hatırlayın. Çok iyi böyle S S S grade değil de o canlılarda ama ben onların çıktığı koloniyi biliyorum. Onların çıktığı koloni tamamen böyle bir koloniydi. O yüzden iyi genetiğe sahip olduğunu bilerek aldım ve sonucu görüyorsunuz. Evet, bu videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Snowflake projemizi bekletmek durumunda kaldık. O nedenle size tanktaki gelişmeleri göstermiş oldum. Bir tane dişimiz yumurta aldı. Devamı da gelecektir. Artık bunlar damızlık boya geldi pek çoğu. Yakında bol bol yavru alacağımızı ümit ediyorum, düşünüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.